Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz.
Hoş bulduk diyelim efendim.
Neler söylemek istersiniz?
Neler söyleyeceksiniz bu gece için?
Valla çok özel, çok gurur doluyum. Çünkü biliyorsun burada Norm Ender olarak da değil, Ender Eroğlu olarak bulunuyorum. Marşla bir performans sergileyeceğim.
Parla bugün sahnede de söylenecek.
Aynen öyle. Zaten bunun heyecanını bir aydır yaşıyoruz açıkçası. Biz normalde rapçiler bile hani bilirsin spor kıyafetler.
Evet, onu soracaktık efendim.
Evet.
Bir alışılmışın dışına çıktınız aslında.
Evet. Yani Mahmut Bey, Mahmut Aslan zaten arkadaşım. Bagoza'yı seferber etti yani bu gece özel. Bir smoking. Nasıl yakışmış mı?
100. yıl marşına uygun bir parlayarak geldiniz aslında bugün ama.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Herkes gibi. Buradaki herkes parlıyor bence. Çok şık ve çok güzel. Geceye uyum sağlamaya çalışıyorum.
Yeni çalışmalarınızda hazırlık içerisindesiniz efendim. Son durum nedir onu da öğrenelim hemen size.
Ben bu yeni çalışmalarımı şu anda söylemeyeyim. Gece parla çünkü parlasın istiyorum.
Peki.
Sonra onları bilahare açıklarım.
Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi geceler.
Sağ olun.